Kutlamaktan.
This year we are showing 18 European films in 10 cities of the country.
Bu yıl 10 şehirde, Türkiye'nin 10 şehrinde 18 tane film gösterimi yapıyoruz.
And for the Lithuanian embassy, it's becoming already a tradition that at one of the cities we arranging this kind of the presentation of the Lithuanian movie which participates in the European Cinema Days.
Avrupa Günü etkinliği kapsamında Litvanya Büyükelçiliği için artık bir gelenek haline gelmiş olduğu üzere bir şehrimizde Litvanya'ya ait bir film gösterimi yapıyoruz.
And this year we decided to do it in Denizli, and it's my great pleasure actually to be in your city.
Bu yılda ilk defa bu etkinliği Denizli'de yapıyoruz ve Denizli'de olmaktan dolayı da çok mutluyum.
We brought to the European Cinema Days the movie which was recognized the best in Lithuania in 2022.
Bu yılki gösterimde de 2022 yılında Litvanya'da en iyi film seçilen performansı izleyecekler.
And I'm really happy that this movie will be introduced today by the leading actress from the film, DovilėKundrotaitė.
Bu yılda bu etkinliğimizde bizimle birlikte filmin aktörü, daha doğrusu aktristi olan DovilėKundrotaitė de burada aramızda.
And thank you very much indeed for your interest. It's really a great pleasure.
İlginiz için de çok teşekkür ederim. Benim için bir zevkti.
Evet.
Konuklarımız da var. Neler söylersiniz?
Avrupa Günü resepsiyonunda bugün Denizli'de diğer 10 şehirle birlikte film günleriyle birlikte Avrupa Günü'nü kutluyoruz. Bugün Litvanya Büyükelçimiz de biraz önce sizinle konuştu. Bizlerle birlikte. Tabii biliyorsunuz biz Denizli Sanayi Odası olarak kendi organizasyonumuzun içinde AB Bilgi Merkezi koordinatörlüğünü de yürütüyoruz. Dolayısıyla Denizli İş Dünyası adına Avrupa Birliği ile ilişkileri Denizli Sanayi Odası yönetiyor Denizli'de. Bu anlamda bu etkinliği, bu önemli günü değerli buluyoruz. Tabii biliyorsunuz Türkiye Avrupa Birliği ile ilişkileri güçlü bir ülke ve Denizli de Türkiye içinde yine Avrupa Birliği ile ilişkileri güçlü, en güçlü şehirlerden biri. İhracatımızın biliyorsunuz büyük kısmını Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile ekonomik, sosyokültürel birçok ilişkinin içindeyiz. Bundan sonra da Avrupa Birliği ile olan ilişkilere oldukça önem veriyoruz, değer veriyoruz. Çünkü Türkiye'nin modernleşme yolculuğunda Avrupa Birliği önemli bir çıpa. Biliyorsunuz Türkiye birçok Dönemde yaşadığı sıkıntılarda, krizlerde hep Avrupa Birliği çıpasına tutunarak çıktı. Avrupa Birliği normlarını ülkeye yerleştirmeye hedefiyle yola çıktı. Dolayısıyla bu hedefleri önemli buluyoruz. Bugünü de önemli buluyoruz. Katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Bugün film günleri biraz sonra başlayacak. Bir resepsiyonumuz da olacak. Bu ilişkilerin önümüzdeki süreçte daha fazla güçlenerek, kuvvetlenerek devam etmesini temenni ediyorum. Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkileri vazgeçilmezdir. Hem ticari hem sosyokültürel anlamda. Bu ilişkilerin önümüzdeki süreçte daha da güçlenmesi için bizler Denizli Sanayi Odası olarak elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz.
Neler söylemek istersiniz bu film için? Denizli'de gösterime giriyor şu anda. Neler söylemek istersiniz?
What would you like to say about this film, about the presentation, the film here in Denizli?
I think it's a very international film because it covers, the main theme is relationships. So whatever country you're from, it's all about your family, friends, kids.
Okay. Let me translate after your each sentence. Okay. Denizli'de gösteriliyor olması bu filmin çok güzel. Film aslında ilişkiler üzerine olduğu için dünyanın neresinde olursanız olun herkes için bir şey ifade ediyor.
Yeah. So for me, this film is about love.
Benim için bu film sevgiyle ilgili.
And for people to just look out whether this love is unconditional, selfless love, or is it love that is just really fulfilling ourselves and it's egoistic love.
Ve bu sevginin tamamen kendimiz için olan bir sevgi mi, yani egoistik bir sevgi mi, yoksa hani kendinize bir başkasını sevmek mi olduğuyla alakalı filmin konusu benim için.
Peki ileride Türkiye'de bir filmde veya dizide rol almak ister mi?
<laughs> Okay. Would you like to participate or take a role in a film in Turkey in the future?
Of course. <laughs> Just give me the job, I will do it.
Evet, bana bir işi verin, ben yaparım. <laughs>
Teşekkür.
Saygıdeğer Büyükelçimiz ve kıymetli eşi, değerli protokol, kıymetli basın mensupları ve değerli katılımcılarımız. 9 Mayıs Avrupa etkinlikleri kapsamında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu, AB üyesi ülkelerin büyükelçilikleri ve AB Ulusal Kültür Enstitüleri İşbirliği ile gerçekleştirmekte olduğumuz Avrupa Film Günleri gösterimimize ve resepsiyonumuza hepiniz hoş geldiniz. Festival filmlerimizden Litvanya yapımı Göz Kırpmayı Unutma, Remember to Blink filminin gösterimi için bugün çok özel ve kıymetli misafirlerimiz bizlerle birlikte. Litvanya Büyükelçimiz Sayın Ričardas Degutis and Büyükelçilik Başkatibi Sayın Ruta Hanagasi ve filmin başrol oyuncusu Sayın DovilėKundrotaitė bizlerle birlikte, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Welcome.
Film gösterimize geçmeden önce hoş geldiniz konuşmaları için Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selim Kasapoğlu'na mikrofonu bırakıyorum.
Dear Ambassador and his wife and dear guests, I would like to express my great pleasure to organize the European Film Days, which are held at the same time in 10 cities in Turkey within the scope of 9th May European Day. I would like to welcome to Lithuanian Ambassador, the Chief Secretary of the Embassy, and the gorgeous leading actress of the movie who came to our European Day reception and film screening, and I would like to thank them for being with us today. Değerli basın mensupları, değerli misafirler, Avrupa'nın birlik, barış ve refahının simgesi olan Avrupa Günü, Avrupa Birliği'nin siyasi ve ekonomik entegrasyonunun yanı sıra demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü gibi temel değerlerin de savunucusu olduğunu hatırlatıyor. Avrupa Birliği'nin Türkiye için önemli bir partner olduğuna inanıyoruz. Ülkemizin kalkınması ve refahı için AB ile olan ilişkilerimizin daha da güçlenmesi gerektiğini biliyoruz. Denizli, ihracatının büyük kısmını Avrupa Birliği üyesi ülkelere gerçekleştiren ve bu sebeple Avrupa ile ticaret başta olmak üzere hem kültürel hem de sosyal ilişkileri güçlü olan illerin başında geliyor. Bizler de Denizli Sanayi Odası olarak Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimize büyük önem veriyoruz. Üyelerimizin Avrupa ile ticari, ekonomik, sosyal entegrasyonunu geliştirecek projeler yürütüyoruz. AB ile işbirliğini geliştirmek için aktif bir şekilde çalışıyoruz. Bununla ilgili olarak da AB Türkiye Delegasyonu ile 1997 yılından beri var olan ortaklık çerçevesinde Türkiye'deki 19 şehirden biri olarak Denizli'de ve odamız bünyesinde AB Bilgi Merkezi'ne ev sahipliği yapıyoruz. Bu birliktelik ile AB ülkeleri ve kurumları ile işbirliklerimizi hem DSO hem de ilimiz adına güçlendirerek devam ediyoruz. Bu kapsamda bugün düzenlediğimiz bu anlamlı etkinlikte işbirliği için başta Avrupa Türkiye Delegasyonu olmak üzere Litvanya Büyükelçiliğimize, etkinliğin gerçekleşmesinde salonlarını bize açan Nova sinemalarına ve Forum Çamlık yetkililerine ve siz değerli katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Sözlerimi noktalarken Avrupa Günü'nü kutluyor, barış, demokrasi ve refahın başta ülkemiz ve tüm dünya için daim olmasını bir kez daha temenni ediyorum. Sağ olun.
Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Litvanya Büyükelçimiz Sayın Ričardas Degutis'i davet ediyorum. Mr. Ambassador.
Dear Mr. Chairman, dear Dovilė, first of all, perhaps what I would like to say is to congratulate everyone with Europe Day, what we're celebrating this week in many of the Turkey cities.
Bugün Türkiye'nin pek çok şehrinde kutlamakta olduğumuz Avrupa Günü'nü öncelikle herkesin kutluyorum.
And it's a great pleasure, of course, to be in Denizli. And this is our tradition that we organized European Cinema Days in spring. And our tradition of the Lithuanian embassy is at least in one cities of Turkey to organize this kind of the presentation of the Lithuanian movie.
Denizli'de olmak çok güzel. Biz Litvanya Büyükelçiliği olarak her yıl bahar ayında geleneksel olarak bir film gösterimi yapmayı seçiyoruz Türkiye'nin farklı şehirlerinde. Bu yıl da Denizli'de gerçekleştiriyoruz.
And we are very glad to do in Denizli, and thank you very much for EU Information Center in helping us to organize this event.
Bu vesileyle de AB Bilgi Merkezi'ne bu etkinliği düzenledikleri için çok teşekkür ederiz.
This year we did bring to the European Cinema Days movie Remember to Blink, which was shortly already introduced. I perhaps will say a few words as well about it. It was recognized the best Lithuanian movie in 2022.
Bugün burada gösterimini yapacağımız film Göz Kırpmayı Unutma isminde 2022 yılında Litvanya'da en iyi film seçilen film.
But perhaps the most important what is happening today is that we do have a leading actress from this movie, Dovilė Kundrotaitė. She is with us, and really I'm very thankful that she did find time to come from Vilnius to Denizli and to meet you.
Bugünkü etkinliğimizin en iyi tarafı da filmimizin baş aktrisi Dovila'nın kendisinin de burada bize katılmış olması.
Despite her young years, she is already one of the famous Lithuanian actresses and leading actress in the famous Lithuanian TV show. And
Okay. <laughs> Kendisi yaşı çok genç olmasına rağmen Litvanya'nın önde gelen aktrislerinden bir tanesi. Aynı zamanda da Litvanya'da çok ünlü bir şovda da kendisi yer almakta.
And she was just one step, one little step from being recognized the best actress in Lithuania <laughs> last year. But you'll see two actresses in this movie. <laughs> It was very difficult to decide actually for the commission.
Aslında kendisi geçen yıl Litvanya'nın en iyi aktristi unvanı almasına ramak kalmıştı ama filmde de göreceksiniz, iki tane başrol oyuncusu var, o yüzden karar vermek çok zor.
But perhaps she will be the best to introduce the film. What I will maybe intrigue a bit that we brought this movie because of the fabula. Fabula which perhaps is very close to both our nations. Film is made by Lithuanian director, film is made by Lithuanian team, but the whole fabula is happening in France. And I will stop here, letting Dovilė maybe to go ahead with the film.
Okay.
Thank you.
Sayın Büyükelçimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Konuşacak mı? Okay.
It's a great pleasure to welcome you here today. Thank you very much for coming and all your support, Mr. Ambassador. Film gösterimimize geçmeden önce filmin başrol oyuncusu Sayın DovilėKundrotaitė buraya davet ediyorum. I'm sorry for that.
Just a couple of words. Okay. If you please pause after your each sentence.
Okay.
Okay.
So good evening, everyone. First of all, I'm really excited just to see that you came to see a Lithuanian film.
Herkese merhaba. Öncelikle hepinize bir Litvanya filmini izlemeye geldiğiniz için teşekkür ederim.
Me and the director, the female director, Austėja Urbaitė, who made this film, we have this agreement that we're not gonna spoil anything before the screening, and we're gonna give more details after it. So, but just before the movie, I have a short message that she sent to you.
Okay, just let me translate. Filmin yönetmeniyle birlikte film gösterime girmeden önce filmle ilgili hiçbir detay vermeme konusunda anlaşmıştık. Ama size kısa bir şey söyleyeceğim bununla ilgili.
Good evening, everyone. I'm very happy and honored that our film was chosen to be screened at such a festival.
Bu filmimizin böyle güzel bir festival kapsamında gösterilmesinden dolayı çok mutluyuz.
It's unfortunate that I could not be present here today, but I wish you all to have a great session.
Bu filmin yönetmeninin mesajı olduğu için burada bulunamadığım için çok üzgünüm.
To get this movie made, many years had to pass. And during the process, I learned a great deal about myself.
Bu filmin yapımı çok uzun zaman aldı. Fakat bu filmin yapımı sırasında da kendim hakkında çok fazla şey öğrendim.
I also learned about relationships between people, family members, friends, lovers, communities, or even countries.
Bu filmi yaparken de insanlar arasındaki, aile arasındaki, toplumun üyeleri arasındaki ilişkiler hakkında çok şey öğrendim.
While making this movie, I was growing up myself.
Filmi yaparken bir taraftan da kendim de büyüdüm, kendim de geliştim.
I hope this movie will touch you just as much as it did to me, and I wish it will give you some new perspectives to think through when you go back home. Have a great screening.
Umarım bu film de bana verdiği hisleri size aynısını verir ve eve döndüğünüzde benim hissettiğim gibi hissedersiniz. Teşekkürler.
Jungle.